Herkese selamlar, saygılar. Yeşil Yatırım Holding hissemizle beraberiz. Yasal yorumuzu okudunuz ve kabul ettiniz varsayarak videoma başlamak istiyorum. Özet olarak bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bakalım Yeşil Yatırım'da neler oluyor. Ee, burada bayağı yukarılardan bir düşen grafik görüyoruz. Yaklaşık olarak yedi nokta altmış sekiz civarlarından beş lira seviyelerine düşmüş bir grafik görmekteyiz. E, tabii dört buçukları da görmüş. E, buradan bir dönmeye çalışmaya çalışan Yeşil hissesiyle beraberiz. Arkadaşlar burada gelen bir al sinyali var. E, Cuma gününün e, sabahlığında e, yaklaşık Perşembe gününden gelmiş olan bir e, sinyal olarak değerlendirelim biz bunu. E, şöyle baktığımızda e, M A C D'yi aslında kapatmaya e, gerek yok mu? Aslında gerek var. Şöyle baktığımızda önemli destek direnç noktalarından bahsedeceğim. E, bu al sinyalinin bozuntuya gelmemesi için e, şu direnciye bir bakalım. Yaklaşık beş lira on üç seviyesinden ve beş lira sıfır sekiz seviyesinden e, bir geçen bir direnç hattımız var. E, ve sonrasında gelen yaklaşık olarak beş seksen iki ve beş yetmiş bir e, direncimiz var. Arkadaşlar tepkisi olarak bunları yapması normal. E, direnci hafiften aşıp e, tekrar aşağılara gelmesi normal. E, ben e, burada da aynı şeyi yapabileceğini düşünüyorum. E, destek olarak önemli dikkat etmemiz gereken nokta ise dört nokta yetmiş iki ve dört nokta altmış bir seviyesi. Buraların aşağısındaki kapanışlar al sinyalini bozuntuya verebilir. E, bu şekilde M A C D olarak e, sıfırın yukarısında devam etmekteyiz. E, ufaktan mavi çizgimiz sarıya yaklaşmış ama e, durumlar hala iyi gözüküyor. E, çevirme çabasında en azından Yeşil Yatırım Holding bu şekilde. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.